Merhabalar. Bugünkü videomda sizlere biz insanların yaşadığı olumsuz duyguları serbest bırakmaya sağlayan ruhsal ve fiziksel, yani bedensel olarak bizi rahatlatan çok güçlü ve etkili bir duygu serbest bırakma çalışması sunacağım. Burada ilk önce duyguyu tespit ederek başlıyoruz. Neye karşı hissediyorsunuz? Bu duygu endişe mi, kaygı mı, evham mı, tahammülsüzlük mü, huzursuzluk mu veriyor size? İlk önce bu duyguyu tespit etmek lazım. Bu aslında uzun vadeli olumsuz duygular üzerine çalışacağımız bir çalışma. Gün içinde kısa öfke patlamaları ya da ani sinirlilik gibi değil ama uzun süren ve tekrar eden bir döngü şeklinde sizi rahatsız eden duygular üzerine çalışacağız. Mesela ne diyelim, şu andaki ekonomik kriz üzerine çalışabiliriz. Şu andaki parasal kaygıdan dolayı hissettiğim, yani geleceğe karşı hissettiğim, diyelim ki endişe duygusu duyuyorsunuz. Geleceğinize karşı endişe duyuyorsunuz. Yani bir duygu var ve bu zamanla çoğaldı. Birkaç zamandır herkes konuşuyor, işte pahalılık, her şey çok yükseldi. Evet, yükseldi. Ama o duyguya kapılıp da sürekli sürekli aynı şeyi yaptığımızı da biliyorsunuz. Düşünceler, duygular geleceğimizi hazırlıyor. Özgürleşmek lazım. Çözümler bulmak lazım. İlk önce bu duygudan özgürleşmek. Bir kere sözlerimizde bunu bitirip ilk önce bu duygudan özgürleşmek lazım. İlk önce diyelim ki duyguyu tespit edeceğiz. Mesela bu şey de olabilir. Bir sınava gireceksinizdir. 6 aydır çalışıyorsunuzdur. Müthiş derecede bir kaygı vardır. Ateş basar. Bu tür çalışmalarda da yapabilirsiniz. İlk önce neye karşı? İşte sınava gireceğimdeki kaygım ya da geleceğe karşı hissettiğim endişe duygusu. Çocuğumun hastalanmasından aşırı endişeliyim. İşte kızım yola çıkarken, onun yola çıkarken kaza yapacak korkusu. Neye karşı hissettiğiniz, yani duyguyu tespit etmeniz gerekiyor. Neye karşı, yani bunu içinize soracaksınız. Zaten bunu kalıp olarak siz hissediyorsunuzdur. Duyguyu kalıp haline getirdikten sonra, yani mesela biz şimdi şöyle diyelim, geleceğe karşı hissettiğim endişe duygusu diyelim. Kısa bir çalışma yapalım. Siz bunu kendinize daha sonra yaşadığınız duruma göre duyguyu neye karşı hissettiğinizi bularak yapabilirsiniz. Geleceğe karşı hissettiğinizin, geleceğe karşı hissettiğim endişe duygusu.
Evet, kalıbımız bu. Ve ikinci çakramıza elimizi koyuyoruz. Rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamda yapacağınız bir çalışma bu. Gözlerinizi kapatacaksınız ve ikinci çakranıza elinizi koyarak ve başlıyoruz çalışmaya. Gözlerinizi kapatıyoruz ve diyoruz ki geleceğe karşı hissettiğim endişe duygusunun bendeki varlığını kabul ediyorum. Evet. İçimde geleceğe karşı hissettiğim endişe duygusunu içimdeyken kendimi kabul ediyor muyum? Evet. Geleceğe karşı hissettiğim endişe duygusunu serbest bırakabilir miyim? Evet. Geleceğe karşı hissettiğim endişe duygusunu serbest bırakabilir miyim? Evet. Ne zaman? Şimdi. Buradaki söyleyeceğiniz şimdi çok önemli ve bütün bedeninizden bu duygunun çıktığını hissedin. Tamamen tüm bedeninizin ikinci çakranızdan toplanıp tüm bedeninizin ikinci çakranızdan çıktığını hissedin. Sonra elinizde bir enerji oluşturun ve Yaradan'dan akan, kalbinizden ve ellerinizden akan enerjiyle bir altın küre hazırlayın kendinize ve hissedin onu. Hatta bir sıcaklık, karıncalanma hissedersiniz. Ve o boşalan yere o altın küreyi yerleştirip diğer elinizde onun üstüne koyun ve gözlerinizi tekrar kapatın. Bu pırıl pırıl parlayan altın kürenin, bu duygunun boşalan yere yerleştiğini, oradan tüm hücrelerinize kadar aktığını, o elinizin ön yüzündeki ilahi hattınıza şöyle de bir hissedin. Oradan tüm hücrelere aktığını bir hissedin, fark edin. Nefes alın. Evet, gözlerimiz kapalı. Ben benim, özle beraberim, özün kendisiyim. Yeni bilincim şimdi bu programdır. Ben benim, ben varoluşun kendisiyim. Ben Yaradan'ın yansımasıyım. Şimdi Yaradan'ın programıyla çalışıyor tüm hücrelerim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim ve öyle de oldu. Şükür ve minnetle diyerek derin bir nefes alarak çalışmayı yapabilirsiniz. Bu kadar kısa bir çalışma.
Bu dediğim gibi takip eden, sürekli bir döngüsel olarak yaşadığınız duygularda yapabilirsiniz. Gün içinde yaşadığınız öfke, gerginlik, herhangi bir şey için bir sürü teknikler var. İşte ona kadar geri geri sayın, derin nefesler alın, bir yastığa bağırabilirsiniz eve geldiğinizde. O kişiye söylemek istediklerinizi yazabilirsiniz. Elinizi kapatıp şöyle çığlık atabilirsiniz. Yüksek sesle müzik dinleyerek onu vücudunuzdan atabilirsiniz gibi gibi duygulardan özgürleşebilirsiniz. Tabii amacımız duygulardan özgürleşmek değil, bizim hayatımızı olumsuz şekilde bir döngüye sokan çalışmalarda, olaylarda bu çalışmaları yapıyoruz. Katkı olsun arkadaşlar. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.